Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber F C Mobile oynayacağız. İlk önce teke teke diyeceğiz. Ondan sonra karşı atağa giyeceğiz. Şimdi rakibimiz her zamanki gibi güçsüz. Bu benim kadrom. Bu da karşı takımın kadrosu. Şimdi David başladı. Şevçenko gidiyor. Şevçenko da Şevçenko gidiyor. Şevçenko. Şevçenko verdi. Vur ve gol. Stein. Faul mü? Offside. Hadi şimdi Larson. Larson verdi Şevçenko'ya. Şevçenko David'e. David verdi Stein. Vurdu. Stein. Stein mi? Öyle bir şey. Ve iki sıfır. iki sıfır oluyor maç. Şimdi Stein verdi offside'ına ya. Offside. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi David. David verdi. Vurdu. Stein. Ve üç sıfır.
Şimdi David, Jonathan David. David verdi. Aa, offside. Niye orada vurmadım ki? Ben niye pas verdim ya? Pas vereyim der, ay şut çekeyim derken pas verdim yanlışlıkla. Şimdi Kante. N'Golo Kante. David. kırkıncı dakikada Jonathan David. Şimdi David. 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 Verdi pasını Shevchenko. Andriy Shevchenko. bir sıfır oldu. Şimdi Manna'da Belki. Şimdi David koş. Şimdi Shevchenko. Shevchenko ver isteğini. David. David'in önü boş. Jonathan David. altı sıfır oluyor maç. yedi sıfır. Aa.
Şimdi Şevçenko. Şevçenko hadi David'e. David. Kaleci. Şimdi David. David hadi Şevçenko'ya. Şevçenko gol. Arkadaşlar ve satmak isteyenler yorumlara yazsın adını. Şimdi Şevçenko. Şevçenko verdi. Sejin. Stejin. Alisson kucağına. Şimdi Şevçenko. dokuz sıfır. İlk maç dokuz sıfır. Ve amatör. Ve Yarı Pro üç. Burada ödül mü var? Yok. Şimdi buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Dur şurada. Ha. Ha, kulüp görevine girince niye bu geliyor? Burada ha. Burada da şeyler var.
Günlüklerde ya iki gün sonra David Beckham günlüklerinden biraz maç at- atacağız arkadaşlar. Şimdi bir karşı atak diyelim. Şimdi rakibimiz kim olacak? Yani rakibin kadrosu o kadar iyi değil. Şimdi David başladı. David verdi stage'ine. Stage'ine. Ah. Gol olsa güzel olurdu. Hadi. Ah. Hocam çek. Şimdi David. Uy! Mükemmel bir gol. O nasıl gol lan? Şimdi David. David. iki sıfır. Şimdi Şevçenko çok kötü olduk. Şevçenko. Şimdi Telesman. Telesman. Değil. Verdi David'e. David Şevçenko. Şimdi Kante. Kante verdi Şevçenko'ya. Şevçenko. Şimdi Şevçenko kas ver. Şimdi Şevçenko. David. Dur, hemen bir gol atmam lazım. Şevçenko. Şimdi Kante pas ver. Şimdi rakibimiz bu. Bakalım kadrosuna. Fırsatlarım. Rakibin fırsatları o kadar iyi değil.
Bu bizim takım her zamanki gibi. O yan takımın kadrosu da Drogba falan var. Yani iyi kadro denecek kadar fazla iyi değil ama forveti iyi. Lan? Ha? David. Şimdi Telesman. Şimdi Şevşenko. Olmadı. Şimdi Telesman. Ah. Ah. Larson. Larson verdi. Şevşenko. Direkt Şevşenko. Stein. Stein. David De Gea. Stein De Gea. Christian verdi. David. Ah. Şevşenko. Şimdi David. Şimdi Şevşenko De Gea. Şimdi David verdi Şevşenko'ya. Şevşenko Witsel'e çarptı. Şimdi David. dört iki. Ve ve yarı yarı Pro üç. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın Brawl Stars videosu geliyor. Ve videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.